Rüyada kız çocuğu görmek, bolluğa, şerefe, zorluktan sonra kolaylığa, büyüyen ve artan şeylere işarettir. Rüyada henüz meme emen kız çocuğu görmek, övülmeye değer ve kendisinden iyilik ümit edilen hayırlı bir şeye yorumlanır. Bir kimse rüyada bir yere bırakılmış kız çocuğunu kaldırsa veya yüklenip götürse ya da kendisinin bir kız çocuğu doğsa ve rüyayı gören de hapis veya mahsur bulunsa yahut düşmanlıktan dolayı hukukuna tecavüz edilmiş ya da borçlu veya fakir ise bütün bunlardan kurtulur. Yahut küçük bir çocukla müjdelenerek üzüntüsü gider. Bunlardan hiçbiri onda yoksa üzüntü ve kedere yorumlanır. Hasta olan bir kadın yahut bir adam kız çocuğu doğurduğunu görse onların hastalıktan kurtulacaklarını işarettir. Küçük kız çocuğu onu gören kimse için dünyalığa yorulur. Kız çocuğu sanata ve ona sahip olan kimse için de dünyanın kendisine yönelmesine işarettir. Bir kimsenin rüyada bir kız çocuğunu arkasına alıp götürmesi, oğlan çocuğunu götürmesinden hayırlıdır. Karısının kız çocuk doğurduğunu görmek, murada ermeye, hayır ve menfaat elde etmeye işarettir. Bir kız çocuğunun size güldüğünü görmek, herkes tarafından iltifat ve itibar görmeye işarettir. Kız çocuğunun kundaktayken konuştuğunu görmek, işlerinizde herkesi kıskandıracak derecede ilerlemeler olmasına yorulur. Kundaktaki kız çocuğunun birdenbire büyüyüp yürüdüğünü görmek, mal ve rızkın inanılmaz derecede büyümesine işarettir. Kız çocuğunun hasta olduğunu görmek, kazançtaki tehlikeyi, öldüğünü görmek ise kazancın son bulmasını ifade eder. Rüyanız hayır olsun.